Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir fotoğraf sunacağız. Hazal Subaşı şu karantin dönemlerinde paylaşımlar yaparak sevenlerinin beğenisini toplamayı başarıyor. Güzelliği, zarifliğiyle herkesin beğenisini toplayan Hazal Subaşı'ndan gelen en son Instagram paylaşımlarını sizlerle paylaşıyoruz. Umarım ki siz de videomuzu sonuna kadar izleyip beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi Hazal Subaşı'nın bugün paylaştığı en son fotoğrafı sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin arkadaşlar. Sizlere hoş izlemeler. Sonda kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın ki gelen yeniliklerden haberiniz olsun. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.